Fikret Bila, Gezi bahanesi. Elinde seçimlerde kullanabileceği bir başarı öyküsü kalmayan iktidar, 10 yıl önce yaşanan Gezi olaylarına sarmış görünüyor. 10 yıl sonra bile Gezi protestoları üzerinden yeniden bir kamplaşma yaratarak Türkiye'nin sefaletteki birinciliğini, %100'ü çok aşmış enflasyonu, rekor kıran işsizliği, iğneden ipliğe ateş pahasına dönüşen fiyatları unutturacak bir çatışma politikası izliyor. Bu çatışma gayretinin toplumda bir karşılığı var mı? Yok. Millet geçim derdinde. Her gün gelen zamlarla baş etmeye çalışıyor. Ancak iktidarın gündeminde Gezi olayları var. İki kez beraatle sonuçlanmış Gezi davasını canlandırdı. Şimdi ülkeyi düşürdüğü derin ekonomik krizin nedeni olarak da Gezi olaylarını gösteriyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a göre Gezi olayları olmasaymış, Türkiye'nin 1,5 trilyon dolar milli geliri olacakmış. Gezi, iktidarın yapacağı bu refah sıçramasını önlemiş. Oysa bugün yaşadığımız ağır ekonomik krizin Gezi olaylarıyla bir ilgisi yok. 10 yıl önce yaşanan Gezi protestoları sırasında dolar sadece 30 kuruş artmıştı. Bu artışın ne yatırıma, ne üretime, ne ihracata, ne ithalata, ne milli gelire, ne de kişi başına milli gelire bir etkisi oldu. Yabancı yatırımları da engellemedi, iş sahalarının kapanmasına da neden olmadı. Olan olaylarda öldürülen 8 gencimiz oldu. Gezi'nin tarihe geçecek yönü bu 8 gencin öldürülmüş olmasıdır. Ama iktidara bakarsanız Gezi Türkiye'nin kalkınmasına engel olmuş. 1,5 trilyon dolara çıkacak milli geliri 800 milyar doların altına itmiş. Hiç ilgisi yok. Doları 4 liradan 16 liraya çıkaran bu iktidar başkası değil. İzlediği yanlış politikalarla ekonomiyi ağır bir krize soktu. Krizden çıkabilmek için de elle tutulur hiçbir politika geliştirmedi. Enflasyonu azdıran faiz politikasıyla doları, dövizi patlattı. Doların fırlaması ithal ara ürünlerin fiyatlarını fırlatınca iğneden ipliğe her ürüne zam üstüne zam geldi. Bir yıl önce 7 lira civarında olan benzin ve motorinin fiyatı 25 liraya fırladı. Ulaşım pahalanınca pazara taşınan ürünlerin fiyatları da fırladı. Yine doları 6.95'te tutabilmek için Merkez Bankası'nın 128 milyar dolarını bu iktidar harcadı. Doları tutabildi mi? Tutamadı. Dolar 16.50 düzeyinde. Bunun sorumlusu herhalde 10 yıl önceki Gezi olayları değil. Kaldı ki Türkiye'yi 2 trilyon dolar milli gelire ulaştıracağı taahhüdü de bu iktidarın. Anımsayalım, AK Parti iktidarı 2012 sonunda Cumhuriyet'in 100. yılı olan 2023 için ekonomik, siyasi ve altyapı hedeflerinin olduğu 100'e yakın madde açıklamıştı.
İktidarın açıkladığı hedefler şöyleydi. Yıllık gayri safi yurt içi hasılayı 2 trilyon dolara çıkararak dünyanın ilk 10 büyük ekonomisi arasına girmek, kişi başına düşen milli geliri 20 bin doların üzerine çıkarmak ve 500 milyar dolarlık ihracat yapmak. İktidarın bu iddialı hedefleri açıklamasıyla gezi olayları arasında bir bağlantı da yoktu. Hükümet böyle bir bağlantı kurmaya ihtiyaç da duymamıştı. Peki bu hedeflere ulaşıldı mı? Hayır. İktidarın ulaştığı rakamlar bu hedeflerin yanından bile geçmedi. O kadar ki aynı iktidar bu hayal mahsulü hedeflerini kendisi indirmek zorunda kaldı. Profesör Doktor Aziz Konukman'ın Euronews'ta anımsattığı gibi yayınlanmış olan son orta vadeli programla 10. ve 11. kalkınma planlarındaki 2023 hedefleri karşılaştırıldığında iktidarın kurduğu tüm hayallerin açık ara gerisine düştüğü görülüyor. Konukman'ın vurguladığı gibi veriler gösteriyor ki 10. Kalkınma Planı'nda gayri safi yurt içi hasıla 2023 hedefi 2 trilyon dolardı. 11. Kalkınma Planı'nda ise 2023 hedefi 1.1 trilyon dolar. Yani 2023 hedefinde yarı yarıya bir düşüş mevcut. Aynı şekilde kişi başına milli gelir hedefi 25 bin dolardı. Ancak 11. Kalkınma Planı'nda 12.484 dolara düşürüldü. Son programla da 2023'te kişi başına milli gelir hedefi 10.703 dolara kadar indirildi. Konukman bununla birlikte 10. Kalkınma Planı'nda 500 milyar dolar olarak hedeflenen ihracatın da 11. Kalkınma Planı'nda 226.6 milyar dolar göründüğüne dikkati çekiyor. Bu alanda da yarı yarıya bir düşüş gerçekleşti. Şekere, doğalgaza, elektriğe, motorine, benzine, ayçiçek yağına, ete, süte, mutfak tüpüne, ekmeğe, una, ulaşıma, otogaza yapılan zam oranları %162 ile %340 arasında değişiyor ve iktidar %73 enflasyon açıklıyor. Sorumlu olarak da Gezi'yi gösteriyor. Ben söyleyeyim de ister inan ister inanma politikası. Fikret Bila.